Ey YouTube hanımefendiler, beyefendiler, cümleten selamünaleyküm bir tane koyarım. Arkadaşlar bugün subliminal demo bizim ekipten, moderatörlerden Mutlu kardeşim dedi ki böyle böyle bir oyun var abi dedi. İndir oyna dene bir tane koyarım. Tamam dedim kardeş, gel bir tane koy dedim. Türkçemiz yok arkadaşlar. Grafik. Demoya tıkladık. Bismillah. Abi Valorant girelim mi? Teyzenin kızı gelirse beraber gireriz. Abi The Glass Rooms gibi aynı gradikleri. Gradikleri mi? Ha, grafikleri. Mutlu ben cücük müyüm?
Hello. Wait.
Evet abi biz çocuğuz.
<clears throat> I imagine you're feeling a tad disoriented, uncertain possibly, like a sock that's lost its pair in the dryer of existence. But not to worry, this is perfectly normal. To start, your name is Caleb, and this vast void of nothingness that we're currently floating in is your mind.
Benim adım Köye.
It's not always empty, of course, we're just doing a bit of maintenance at the moment. And actually, that's precisely why you're
Bir tane koyarım. O ne lan?
here. <clears throat> I see you've centered your attention on our childhood basement. This is a great start, but not exactly what we're looking for. Our memories here and their corresponding feelings of loneliness,
Oğlum grafikler güzelmiş lan.
Abi oyun çok güzel ya.
anxiety, and soul-crushing guilt are rather inconvenient.
Y7 men.
So, while I find a way to properly reorient onto our designated path, please find a way to occupy yourself.
Arkadaşlar altyazıyı açıklayacağım birazdan. Diyor ki bir dakika aşkım.
Ha bak şimdi ne yapıyorum biliyor musun?
Diyor ki arkadaşlar ben burada diyor gerçekten çok şeyim diyor. İşte söyle, siz söyleyin şunun adını.
Yatak
Ananın.
<chuckles>
Ah çocukluğum. Ah arkadaşlar Şirinler izlerdik. Pokemon. Şeker Kız Candy. Haiti. Ha. Hay ha hay.
Ah be.
Haydi. Haydi. Uzayda geçiyordu. Scooby-Doo.
Scooby-Doo.
Heh. Sonra Taş Devri. Bir de vardı dönüyordu ya bir tane yaratık. Çocukluğumuzda bizim.
Bir dakika neydi ya?
Baltazar yok. Sıkı bu deyip dönüyordu.
Scooby-Doo. Dikkatli dinlemen lazım sadece.
He, dikkatli dinleyeceksin.
Ama İngilizce olarak söylüyor. <chuckles>
Tamam oğlum bir tane bir dakika. 5.30 17.35 5.35. Arkadaşlar rahat olun, benim kafa Heh. 35. Heh.
I'm sure it's nothing. Here.
Onun.
It seems we unfortunately don't have as much time as I'd hoped. We'll need to pop over to a different, happier memory rather
Ama şimdi ne yapacağım biliyor musun?
Dur.
soon. Imagine your feelings are just little intrusive thoughts.
Diyor.
They're not real in any capacity, only little flickers of our imagination. Ah, and it looks like we're going to play a little precautionary game. Quite a simple one, really. Just listen to the doors on either side of this room, and if one starts to creep open, hurry over and just a little game of focus.
İyi geceler aşkım. Arkadaşlar diyor ki
Got this.
kapıları diyor kapalı tutacaksın diyor. Seninle diyor bir oyun oynayacağız diyor.
İyi ses kasman lazım abi. İzlerken bile geriliyorum ya. <laughs> Nasıl oluyor?
Arkadaşlar korkmayın, ben varım.
Koş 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 koş.
Kaç saniye verdi lan süre?
Abi birazdan bitecek.
Wonderfully done, Caleb. Unfortunately, it appears this memory signs of unpleasantness, discomfort, and existential dread.
<laughs> Aman oğlum desene böyle bir şey olacak. Korktum ama.
Rather than dealing with all this mess now, why don't we take a stroll around and try to focus on something else?
Den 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 den. Korkma korkma.
Ah, please follow the illuminated arrows to our alternate destination.
Ah lütfen. Bunu kim buraya çizdi?
Biz okları takip edelim abi. Oyun ne dediyse yönlendirdiyse öyle yapalım, yoksa öbür türlü pompiş olur. Ama o okları takip etmeyecek. Neyse diyeyim hadi ya.
Abi en sonunda bir tane ok olacak, ona işte takip etme.
Mutlu en sonu başım var, ne bileyim en son hangisi.
Heh, duvardaki onu takip etme abi. Sağa dönme. Direkt dümdüz git.
Ah, what a lovely painting.
Şu kara delikten mi geçeceğim?
Evet abi, kara delikten geçeceksin.
Takip etsen ne oluyordu ki? Ölüyor muydun?
Yok abi, öbür sona geliyor. Ben sana gerçek sonu yaptırıyorum abi şu an. Ben sana söylerim zaten abi.
Tamam adamsın.
Bismillah.
<clears throat> Imagine all the time and effort that went into making that painting look just how it does now.
Sağdakini al, dümdüz git abi.
No, no, please. This place isn't quite ready yet.
Evet abi, şimdi merdiven çıkacak. Ona çıkacağım. Heh.
Lan ne oldu? Girdi bana bir şeyler. Oğlum
Abi onlara bakacaksın, onlara bak. İşte bu.
The Clackers muydu? Neydi o oyunda? Vardı ya böyle bir yer.
Evet. <laughs> Ama onda şey öyle yaratıklar yok ya. Hani.
Nerede? Burada mı?
Yo yo, burada değil, The Classrooms'ta gibi. Hani. The Classrooms neydi öyle? Ben sana şifreyi söyleyeceğim abi, şimdi bekle.
Hayır bir dakika ben bulacağım abi.
Oldu mu?
Arkadaşlar ben açarım. Beni biliyorsunuz.
Her türlü.
Her türlü. Abi daha yeni karakoldan çıktım. Hayırdır oğlum, gelmiş geçmiş olsun. Sağ ol abi. 4 ay sonra mahkemeye çıkacağım. Artık ben karar verdim, kestirdim abi. Ne? Geçmiş olsun kanka. İnşallah önemli bir şey değildir. Yani ne olduğunu bilmiyorum.
Yukarı çık bakayım abi. Yukarıda bir şey vardır.
Abi pusu attılar bana, evde darp edildim. Ortalıkta 56 oldu. Abi 18 tane şahit yazdırdım.
Sağa gitmeyeceğim buradan.
Geçmiş olsun aşkım. Pusu kurdular. Nasıl ne pususu ya? Kurtlar Vadisi pusu mu lan bu?
Tamam.
4 saat oldu abi. Vallahi bilmiyorum, haberim yoktu. Çok gelmiş geçmiş olsun. Allah rahmet eylesin.
Geç.
Şey oğlum, Allah şifa, Allah yardımcın olsun ya.
Bak abi şimdi ne yapacağım biliyor musun?
Oho, oyun çok güzel anlatıyor canım. Almıyor oğlum, al diyorsun almıyor.
Nasıl anlıyor? Bir daha dene. He o zaman bunu değil, bunu almayacaksın abi, bekle dur. Kabloyu takip et abi, kabloyu takip et. Biraz unuttum da.
Mutlu. Hangi kabloyu takip edeyim aşkım?
Bir dakika, neden olmuyor abi sende? Yeşil ışığın alınması lazım.
Hangi tuş?
Ben sol tik yapıyordum. Hatta dur bir daha bakayım. Bir dakika. Gel abi.
He. Burada glik diye bir yer var oğlum. He bak bunları alacağız oğlum.
İşte bak bunlar ha.
Tamam aldık.
Şimdi geri kapıya git.
Buraya mı takacağız?
Yok. Geri kapıya git abi.
Tamam doğru oğlum, buraya taktık işte, kapı açıldı.
Evet abi bura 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 evet. Heh. İşte bu ya. İşte bu ya.
Arkadaşlar biz çözeriz ya. Biz oyunu bitiren adamla eve yeni geldim, seni canlı izliyorum, kral adamsın. Vallahi kanka çok geçmiş olsun. Çok geçmiş olsun kanka. Vallahi çok geçmiş olsun hacı ya. Bilmiyorum. Vallahi Allah şifa versin. Yardımcın olsun, ne diyeyim yani. Arkadaşlar şifre babadan sorulur.
Bekle abi yapacağım. Abi geri dön. Geri dön. Geri dön. Şimdi dümdüz git abi.
Oğlum mu?
Ya senin ben...
<laughs>
Abi oyun adı ne kanka? Subliminal diye bir oyun daha çıkmadı ama demo bu.
Abi yaratık çıktığında geriye doğru koşman lazım.
Ha. Aa, ısırdı. Mutlu. Hangi renk? Kaydırak.
Pembe yok mu?
Kaydırak hangi renk?
Yeşil yeşil.
Niye ben yeşilden kaymayacağım? Maviden kayacağım. Olmuyor mu?
Tamam abi. Olur. İstediğinden kay abi.
Ben istediğime kayarım tabii.
İşte bu.
Sana mı soracağım? <laughs> Tabii sana soracağım. Oyunu bitiren adam. Mutlu düz mü sağa mı döneceğiz?
Sarı. Sarıdan gideceksin abi. Ay kırmızı kırmızı. Sarıymış o. Hah.
Abi sarıdan gideceksin, ay kırmızı ay sarıymış diyor. Oğlum kırmızı bu. <gasps> Ananı avradını. Mutlu. Subliminal.
Oyun çok iyi ya. Oyun çok.
Vay be. Ay demoya bak. Çok çok soktun çek. Biraz şey yapsaydınız be 10 dakika yerine böyle ne bileyim hani. Ama bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Yani oyunu tek başına oynasan hiç gösterge göstermiyor ya mesela. Çok zor yani. Gerçekten çok zor. Yani şöyle zor, göstermiyor abi hiçbir şekilde ama. Başlarım böyle oyunu, ben mutlu oynamam yani, paramı geri istiyorum. İstek listenize ekleyin. İstek listenize ekleyin arkadaşlar. İstek listenize ekleyin. Dur. Abi oyun çıksa da oynasa he ya. Arkadaşlar iste 2025 4. çeyrek. Yani bu sene inşallah çıkacakmış. Bir sorunsuz herhalde çıkar yani, bilmiyorum. Aman abi Steam'de öyle her yere tıklamayacağım bundan sonra.
Allah.
Saat kaç? Saat 23.30. Mutlu, uyku durumun ne durumda yani, şey oynar mıyız? Valheim.
Ben birazdan yatacağım ya.
Abi sen sabah gene gidecek mi?
Gideceğim. Ay.
Oo yok abi, o zaman ben seninle.
Abi ben bir maç atacağım Valo'da. Tamam tamam aşkım, sana iyi oyunlar. Bir tane koyarım.
Koyar.
Suyumu ne yaptınız? Aa, bisküvi kalmış benim orada. Onu da yiyeyim bari.
<chuckles>
Bismillah.
Ha, bu oyun nasıl, güzel miydi?
<sighs> Güzeldi. Ama alır oynar mıyım?
Ben sana
Oynarım da abi yardım ederim de birader öyle olmuyor işte. Gösterge yok bana. Sen kaç dakikada bitirdin demoyu? Sen çok kısa bitirmişsin.
Ben
Uzun bitirmişsindir.
uzun bitirdim ben bayağı uzun bitirdim abi.
Aa.
Onları dinle. Sonra saati yap.
Ya.
Kapıları aç, kapa.
Ama benim aklım olduğu için ben öyle hemen şıkşak.
<chuckles> Dın dı dın dın dın.
Abi oyun iyi ama eksikleri var. Aşkım demo ama. Sen normal tam sürümde nasıl çıkar bilmiyoruz yani. Şimdi iyi de diyemem, kötü de diyemem. Bilmediğim için bir şey diyemem yani. Yorum yapamıyorum. Ulan be, bugün bak yiğitler olmasaydı Mutlu. Ben seninle iki oyun oynardım bugün. Şeyi bitirdim. Biraz God of War'a bayağı yüklenirdim yani God of War'a.
Evet.
Hatta girelim mi God of War biraz ya? Sen uyuyana kadar.
Olur abi girelim.
Ne diyorsun?
Olur olur. Sarıyor ya.
Ya da God of War gibi bence ben Far Cry New Dawn'a başladım ya.
He, o da var.
Onu mu oynasak acaba? O da aradan çıksın ya. Bence arkadaş onu da oynayalım. Aradan çıksın. Yapalım görevlerimizi. YouTube.
Hadi bakalım.
YouTube. Bir tane koyarım.